Sen kölemiz olduğunu biliyorsun.
Öyledir efendim.
Ve bir kölenin efendisine itaat etmesi gerektiğini de biliyorsun. Öyle değil mi?
Bugüne kadar benden bir itaatsizlik gördünüz mü?
Bugün de itaat etmelisin.
Bir emriniz varsa hizmetinizdeyim.
Ben kendimi sana sunmak için hazırım.
Allah'a sığınırım. Siz benden ne istiyorsunuz? İhanet etmemi mi? Size itaat edeceğimi söyledim. İtaat etmek, ihanet etmekten farklıdır. Benden ne istiyorsunuz?
Ben senden seni istiyorum.
Kocan yıllarca bana iyilik etti ve iyi bir mevkiye getirdi beni. Şimdi benden ona ihanet etmemi mi istiyorsun?
Ben de sana sevgimi esirgemedim.
Size ve eşinize minnettarım. Sevginize günah ve ihanetle mi karşılık vermemi istiyorsunuz benden?
Sen bana borçlusun. Sana gösterdiğim sevginin karşılığını vermelisin. Bir köle olarak bana itaat etmeye mecbursun.
Sevginizi kazanmamı sağlayan beni yaratandı. Ben sizden çok ve sizden önce onun lütuflarına borçluyum.
Sana sahip olmak için izzetimi hiçe sayarak zilleti tercih ettim. Asla vazgeçmeyeceğim.
Ben namus ve şerefimi geçici bir hevesle değişmeyeceğim.
Bu sır sadece ikimizin arasında kalacak.
Kendimizi Allah'ın nazarından nasıl gizleyeceğiz?
Kendi Tanrından mı korkuyorsun? Ben de ondan utanıyorum. Bu sorunu çözmek kolay. Bakışlarına tahammül edemiyorum. Beni bağışla Yüce Amon. O artık günahımıza tanıklık etmeyecek.
Ben aptallığın ve budalalığın sembolü olan o heykelden değil, her şeyi gören ve işiten Allah'tan korkuyorum.
Sen bana aptal ve budala mı diyorsun? Ben senin gibi yüzlercesini ayaklarımın altında ezerim. Sen benim atlarımın pisliğini bile temizlemeye layık değilsin. Kalkmış Yüce Amon'a itaat etmeyi aptallığın sembolü olarak yorumluyorsun. Ben emrediyorum ve sen de bu emre itaat etmeye mecbursun. Aksi takdirde seni buraya gömerim.
Ben Yüce Rabbimin buyruklarını çiğnememe neden olmayacak emirlerinizi yerine getirebilirim ancak o kadar. Sana verilecek en iyi ceza kısasa kısastır. Şiddetli bir ceza şehvete esir olanı gaflet uykusundan uyandırır.
Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Biz seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Züleyha'yı cezalandırmaktan ya da ona karşılık vermekten sakın. Zira bir müddet sonra Yusuf beni kendi emellerine alet edemediği için bana zor kullandı diyecek. Bu durumda sen kınanacaksın. Şeytanın bu tuzağından kapıya doğru kaç. Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Kapıya doğru kaç.
Kaçış yolu yok. İtaat etmeye mecbursun.
Sanırım burada açıklanması gereken bir şeyler var. Dinliyorum. Biri konuşsun artık.
Yazıklar olsun. Bunca iyiliğin karşılığını görüyor musunuz? Eşinize nasıl davrandığını görüyor musunuz? Eşinize kötü gözle bakan birinin cezası nedir efendimiz? Söyler misiniz lütfen? Zindan ve en ağır işkenceler değil midir?
Ama benimle birlikte olmak isteyen Züleyha'ydı.
Ben Yusuf'un birlikte olmak için efendim Züleyha'nın odasına girdiğini gördüm.
Efendim, size hangi delili getirirsem getireyim sizi ikna edemeyeceğimi biliyorum. Kendi onurunuzu korumak için de olsa eşinizin lehine karar vereceksiniz. Hiç kimse Züleyha'nın aleyhine şahitlik yapmaya cesaret edemez. Ederse de onların öfke ateşiyle hayatını kaybedebilir.
Beni daha fazla kızdırma. Ben yalnızca kanıt ve tanık istiyorum. Suçlu kim bilmek istiyorum.
Benim ne suçsuzluğumu ispat edecek bir kanıtım, ne de lehime tanıklık edecek bir nedimem var.
O halde suçlusun. Ve cezalandırılmalısın.
Ben başından beri ihanetle suçlanıyorum. Ancak gerçek anlattığımdır. O beni çağırdı ve benimle birlikte olmak istedi. Kendi Rabbimden başka bir şahidim yok.
Züleyha'nın yatak odasına girmişsin. Karimama şahittir.
Herkes Züleyha'nın suçlu olduğunu biliyor. Ama kimsenin şahitlik etmeye cesareti yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.